Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Hüseyin abinin yanına geldik. Karşımızda Junior. Sağda da Maya dişi. Hüseyin abimle güzel bir video çekeceğiz inşallah. Bugün Antalya Güvercin Pazarı'ndaydık. İki tane güvercin pazarında video çektik.
Ben birazdan geçerim poşetleyeyim onları.
Oradan eee, Akdeniz Güvercin Severler Derneği Federasyonu'nun kupa törenine geçtik. Şimdi Hüseyin abinin oraya geldik.
Bu bu Allah hemen kalktı, neyse kalksın. Bu dişi yeni başlayan bir yeni yeni başlıyor bunlar. Ha, tuvaleti yani ayağı yere değmeden kalktığı için
Evet.
bu dişimiz, bu da bozlardan bir tane erkeğimiz.
Bunların ikisi de yeni yeni dövünüyorlar arkadaşlar.
Bunlar yeni yeni kafa kaldırmaya başlayanlar. Ekeler söktükleri.
Evet.
elli T L'lik kuşun yanında oyunsuz uçurduğum kuşlar bunlar başlayanlar işte.
Hmm, bunlar yeni yeni başlıyorlar.
Bunlar yeni yeni başlayan. Junior hayır.
Junior, neden bize havlıyorsun?
Şşt. Ortamı germe. Germe ortamı.
Güzel fizik tedavi
Otur. Otur.
<laughs>
güzel.
Otur.
Kızıyor o, bize kızıyor bak.
O biraz da rahatsız kaç gündür.
Evet.
O yüzden cezalı.
Gel abi otur.
Bak bunlar böyle mutlu dövünürler.
Arkadaşlar şu an bir rüzgar var. İşte o yüzden tek tek kuş atmıyoruz. Şöyle poşetlerden.
Tek atacaktık da yani şu cutları çek göster ya. Cutları
Evet.
Bunlar da cut bak, fırtına var yani.
Aynen öyle.
Yerde böyleyiz, havada nasıl?
Evet.
Bir hafta ya. Bu Bakırköy'den alınacak.
Ama sıkıntı yok. Çalışıyorlar. Onlar çalışırlar.
Evet.
Şeye götür, Çağlayan Adliyesi'ne gidecek.
Kanatlar da güçlensinler.
Ondan sonra da beş on dakika bir işi var.
Ha. Zaten buradaki mantık bu. Yeni yeni çalışan yeni...
Bittikten sonra da alacak, Bakırköy'e götürecek tekrar Serpil ya.
Rüzgarda kuvvetlensin.
Heh, aynen öyle kardeşim.
Ha, ha, aynen öyle.
Tam demek istediğimi dedin. Biz burada zaten sohbet muhabbet etmeye geldik arkadaşlar. Şöyle hem kuşlar kendi kendine dövünsün.
Tamam.
Bu
Tamam, ben uçuşları
Zaten keyifli bir
havada teke kuş.
bana gelir, ben söylerim.
gün geçirdik.
Tamam.
Evet.
Tamam, bekliyorum senden. Tamam. Hadi.
Organizasyona gittik, pazara gittik, gençlere.
Biliyorum havaalanına girmediklerini, onu nasıl yaparız? Havaalanı dışına.
O çıkar dışarı. Dışarı çıkar o.
Tamam, dışarı çıkartırız olmadı.
Çıkar. Çıkar dışarı.
Atatürk'e gelecek çünkü.
Gençlere bol bol kuş hediye ettik pazarda. Vallahi bugün eğlenceli geçti. Ya Junior, sen neden kumruları kovalıyorsun? Güvercine bir şey yapmıyor kumruya.
Aferin size.
Heh.
Hüseyin abi. Oraya havaalanı oraya taksiler gidiyor. Oğlum buradan çıkıp şey savaşa şeye gelmesi lazım. Nereye gelebilir?
Tam tarif ederim. Sen öğrencilerine tarif ederim.
Abi zaten ben havalimanı
Havaalanına çıkacağım. Beşiktaş'ın
Ben numarası
Değil
Direkt adliyeye
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kısa bir mola verdik. Telefon konuşması vardı. Videoyu bölmesin diye şey yaptım. Abi buradan da şöyle bak Hüseyin abi.
Ya güneş alıyor. Tam şu köşeye geç.
A- aha. Acayip.
Hüseyin abi koydum. Bülent abi seninki hangi?
Bunlar sürekli çalışıyorlar Mutlu. Bunlar bunlar kaçak şey işçi gibi çalışıyor. Yok orada köpek geçiyor.
Ne yapıyorsun lan? Ödümü aldın lan Maya.
Hayır hayır.
Vallahi Maya.
Boz mu?
Birisi boz, birisi gökbenekli. Boz benim kendi dumanı, boz dumanlarımdan çıkma. İkisi de çıldırıyorlar.
Şşş. Sakin olun.
Bir şey var ya.
Abi ben bir buçuk iki ay önce bir gök yakaladım Hüseyin abi.
Vallahi çıldırıyorlar.
Tamam.
Bu
Oo, hani benim çay var mı?
Sana da koydum.
Sana yok.
eski gökler var ya Hüseyin abi.
Bak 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 nasıl yükseliyorlar bak.
Eski benekli gökler var ya.
Gökleri çok
Sefer oturmayınca pek net gözükmüyor Hüseyin abi.
Mutlu.
Gelirler gelirler şimdi atlarlar aşağı gelir.
Sen gökçüsün, ben gençim.
Bunlar takıla dursun. Gel bir sohbet edelim Hüseyin abi.
O yakaladığım gökü biliyorsun değil mi benekliyi?
Evet.
Nasıl?
Onlar yükseldiler ha.
Benekli şeyi diyorsun.
Kümesin içinde gösterdiğim var ya.
Ha. Güzel kardeşim.
Abi kuşu bir görmen lazım ya Hüseyin abi. Ayrı bir yapısı var kuşun.
Bak o
Kendini nasıl yoruyor ya?
Ya Bülent abi ne yaptın bunu ya?
o kuşu uçuracak Mutlu. Göreceğiz.
Ama limon yok oğlum, ağaç limon da yok.
Ağaç limon dolu arkadaşlar. Niye kavga ediyorsunuz? Oradan alın yiyin.
Vallahi.
Benim Araplar da geliyor bak Mutlu.
Kapat baba kapatışa bak.
Atlı geliyor bak, araba bak benim bak.
Vay yavrum be.
Attığı yerde taksi yüz elli milyon para yazıyor.
Ama en iyi Araplar Bülent abi de. Kimse iddia etmesin.
Oğlum niye bunu her yerde söylüyorsun sen ya?
Abi.
Ya söylemesene ya.
Seni ö-
Allah Allah.
Bak güzele güzel demek sevaptır.
Millet pa...
<laughs> Emek.
Bak bak ne güzel uçuyorlar. Kanat kanada vermişler. Araplardan yukarıda geziyor.
Hüseyin abi, Şenol abi diye biri var ya. Ondan bir tane kuş aldı Gökhan.
Şenol.
Bahtiyar.
Ha şu yukarıda Kepez'in üstündeki
Ha.
Ha, kuşu götürdük mü bere şeye, Boğazkent'e.
şeydeki Yeniköy.
Evet.
Kuş Boğazkent'ten nereye gitti biliyor musun geri?
Aynı yere.
Döşeme altına.
<laughs>
Döşeme altına.
Oyun kuşu.
Oyun kuşu ha.
Gider.
Ara dedi kuş geldi.
Buradan Sivas'a gidiyor kardeşim, niye gitmesin?
Evet.
Orası ne? Kaç kilometre?
Oyun kuşu abi bu.
kırk kilometre ne var?
Fazla fazla en az altmışı yetmişi var ya.
kırk kilometre.
Kuş uçuşu kırk abi. Arabayla bakma sen.
Hayır abi bak. Benim dükkandan Yeşil Sanayisi tam elli bir kilometre.
Tamam oğlum, kuş uçuşu bakın. Siz niye dümdüz bakıyorsunuz?
Abi yok, kilometre olarak söylüyoruz ya.
Kuş uçumu bak ama sen ana yoldan gelmek zorundasın.
Yani kuş dümdüz geliyor.
Evet. Kuş dümdüz geliyor.
Yükselir. Hedefi.
Çizgi çiziyor.
Abi oyun kuşu bu ya. Nasıl gider nasıl gider?
Gider abi ya. Damarlı ya.
Gider gider.
E Veysel de bak yanar döner aldı. Saatine hemen bizim oraya geri geldi.
Oğlum onu söylemeyin, Gökhan abi kuşu vermeyecek sonra.
Ne?
Bak ben ben buradan buraya nasıl şeye kuş verdim. Teyfe'ye şurada ileride bir kilometre beş yüz altı yüz metre buraya.
Evet.
Hırcami'nde verdim yavruyu. Bir hafta tuttu. Kaldırdı.
Kaldırdı. Kuş, kuşlarla dolanmış on beş dakika. Tamam mı?
Ondan sonra yok.
Yavru on beş dakika orada uçurmadım bile fazla. Yani iki gün ya da üç gün havaya kalktı. on beş dakika sonra onun kuşlar inmiş, bir sağa gitmiş, bir sola kaybolmuş.
<laughs>
Beni aradı. Aradığında Nasuh da oradaydı. Nasuh'a dedim ki, dedim ki şimdi bak telefon gelecek. Ne oldu abi dedi. Kuşların arasına bak kuş geldi. O ne abi dedi. Dedim verdim, Tevfik'e verdim kuş. Tırr Tevfik aradı. Abi kuşu kaybettim, o tarafa doğru geldi mi? Kuş geldi, inecek şimdi dedim. Gel gönderiyorum
Ha.
Aa, aa geldi geldi geldi.
Nasuh bak.
Mutlu çek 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 çek. Çek çek çek.
Hayvanlar yeni dövünüyor Bülent abi, bunlar şeyde değil tam. Bunlar yeni yeni açılıyor daha.
Yeni yeni daha daha sıkılaştırmadılar hatta.
Aynen. Hayvanlar dövünüyor daha.
Yani düşün. Hemen şey yaptı. Bunlar eke söktürdüm birader. Yaşını aldı bunlar. Taklayı daha yeni çevirdiler. Yeni yeni kafa kaldırmaya başladılar.
Evet.
Şu elli T L'lik kuş muhabbetinde bunlarla uçurdum işte. Başladım ya bunlarla.
Öyle mi?
Ha bunlar onlarla beraber başladığım kuşlar.
Nereye çıktı abi kuşlar?
He?
Kuşlar nereye çıktı?
Şey ee...
İstanbul mu?
yok yok. Afyon Sandıklı.
Oraya gitti.
Evet.
Afyon Sandıklı. İkinci çekiliş. Afyon Sandıklı. Birinci çekilişte e, İstanbul'da bir kardeş şey neydi adı? Yalan olmasın. Çocuk videoda söylediydim geçen. O da dedi ki Antalya'dan e, bir kardeşimize verin dedi. Bir kardeşlerimize verin dedi. Hatta bugün götürdüm, çocuk gelemedi. Verecektim onun adına. Çekim yapacaktım. O çocuk gelemedi.
O zaman ikinci kişiye vermen lazım abi.
Ha, vereceğim. Başka kişiye vereceğim zaten.
Yedek ikinciyi beklemen lazım.
Aynen. Yedek ikinciye vereceğim.
Verecek adam bulunur. Buraya çok çoluk çocuk geliyor.
Ya geliyor buradan bir şey geçiyorlar.
Selamünaleyküm.
Resmi tören yapıyorlar.
Aha bir tane kaçak geldi bak.
<laughs>
Hani?
Orada.
Hani lan?
Arkada.
Aa sazlı mazlı.
O yok bizim benim o kırmalardan o. Şu binada.
Abi kanatsız o ya.
Kanat vardır ya.
Var var kanatlı.
Beyaz kanat onun.
Ha. O bozun yavrusu mu yoksa bu ya?
Vallahi kırma bile. O otuz tane kuş olmuş orada da ya.
Onlar aslında sen yaklaşmıştın ya bir ara arabayla şeyle.
Yo hep şuradalar. Sabahlar oradalar.
Ya
Kepçeyle yakalayabilirsin.
Yakalanır.
pazardan niye kepçe almadık lan?
Kepçeyle
Kepçeyle
O kuşları şey
yakalayabilirsin.
yakalanır.
yapamazsın sen ya.
He?
Tutamazsın ki yuvada. Yakalasan ne olacak? Uçursan da yine gider.
Ya makaslarsın ya da işte ya sana veririm. Dişi damızlık beş binin yavrusu.
Öyle mi?
Tabi.
beş binlik.
beş binliklerden o.
Hüseyin abi bana verdiğin
Demiş ya çocuk beş bin liralık kuş yozların arasında yozlarla yozların arasında kuş beş bin lira mı olur diye. Ben o kuş beş bin lira demedim ki videoda. beş binliklerden dedim.
Evet. Ne yapalım? Kuş gitmiş oraya alışmış.
Sırf o kuşların soyundan dişi kuşu bak kaç yaşında adamlar bak kaç yaşında adamlar Afyon Sandıklı'ya gidip üç bin beş yüz liraya geri aldılar.
şuradan limon al ya.
Dişi kuşu.
Evet.
sekiz sene önce kısır dişiyi bile bile geri aldılar. Belki yumurtlar diye. Sırf o kuşun soyundan.
Ya.
İnsanlar bazı şeyleri bilmiyor. İnternetten oradan buradan görüyorlar. Yok o bunu dedi. Abi reale bakacaksın. Ben o kuşlarla boz boz duman bak o kuşların kanı. Benim aldığım adam da belli. İsmi cismi de belli. Ee, Sinan Ordu kardeşim var mesela. Onda var.
Evet.
Ee, Mustafa var. Kep, şeyde Kemer tarafında. Onda var. Efendime söyleyeyim. Ben otelci Yusuf abiden aldım kuşları. O yani ben e, Yusuf'un sattığı kişilerden aldım. Çoğaltmışlar. yirmi bir tane olmuş. yedi ben aldım. yedi bir arkadaşım. yedi yedi bölüştük. dokuz sene oluyor. sekiz sene oluyor.
Öyle elde ettim
Sen abi çay.
İçerim.
diyorsun.
Ya kırdım, onları da kırdım. Aralarından iyisi de çıktı, kötüsü de çıktı. Kırdım ben üç tane ayırdım,
Çıkar abi kuş bu.
Efendim abi.
onlarla çalıştım.
Bir elin beş parmağı bir değil.
Aynen öyle.
Aleykümselam abi.
Kimse bunu evinden getirmedi yani. Bir yerlerden geliyor bu kuş birileri.
Yok ya akşam duymamışım. Öğlen de aradığımda şey dedim ya. Tören vardı oradaydı.
Aferin lan size, böyle çalışın işte. Boş boş gezmeyin.
Sabah kaçtaydı uçak?
<laughs>
Tamam.
He?
Altı buçukta mıydı iniyordu?
Ben
Altı buçukta evet.
İniyor.
Dört buçukta binecek.
benzinli yapmamız lazım abi.
Kaçta iner? Altı buçukta.
Altı buçuk.
Karbüratörünü yapmamız lazım.
Yok ya, dört buçukta biniyorsa beş buçukta
Bilmiyorum artık. Dört
elli beş
orada olur.
buçuk uçağı.
dakika buradan abi. elli beş dakika.
Tam dört buçuk uçağına binecek.
Aynen egzozdan kaçırıyor abi.
Beş buçuk orada, yarısı dışarı çıktı filan altı.
Evet.
Altı, altı yirmi.
Yedi buçuk sekiz gibi adliyenin önünde olur.
Sabahla erkenden bıraksın ki en azından soğusun egzozunu falan sökek abi.
Orada kafede çay may içer bekler artık. Tamam. İşi bitince de alo der o kişiye ya da o kişi de birini hemen yönlendirir oradan alın bayanı diye.
Tamam. Tamam abi.
Ona göre anlaşılır.
Tamam tamam. Olur olur abi.
Cuma günü.
Hı.
Zaten ben ona demiştim ya
Vallahi iyi, iyi
Cuma sabahı değil mi? Cuma sabahı mı
pazartesi falan gel sabah erken.
dövünüyorlar.
cumartesi?
Cuma sabahı, cuma sabahı adliyeye
İyi, iyi dövünüyorlar.
Cuma sabahı biniyor.
gidecek, adliyeye.
Tamam.
Aynen.
Daha aynı gün iniyor. Tamam.
Tamam tamam abi.
Gerekirse cuma sabahı da ben burada havaalanına bırakırım onu, anladın mı?
Tamam.
Öyle ya. Bizim yanımızda çalışan arkadaşım, kuş arkadaşım.
Maşallah. Veyso, töreni beğendin mi?
Hı.
Aferin lan. Aferin lan. Dön bir daha.
Böyle Anadolu Anadolu yakalısı olsa çözerdik de o taraf çok uzak abi.
Evet.
En az iki buçuk saat.
Ya buradan da işte o evrakları toplamışlar, oraya gidecek.
Doldur keke. Gel gel.
Keke devam keke.
Gel gel gel.
Şimdi bunlar e, iniyor, insinler. Bunların bir level üstünü uçuracağım size. Yine boz akkuyruk uçurayım.
Rüzgar.
Siz boz akkuyrukları seversiniz.
Boz. Ben boz seviyorum abi. Boz olsun.
Tamam, iki tane boz atayım o zaman. İki boz.
Tamam.
Abi sen her zaman hepsini seviyorsun zaten.
Ben boz abi, ben bozcuyum ya.
Mutlu sen necisin?
Boz miski. O kadar.
Ben gargacıyım birader.
Ben neciyim?
Her yere söyleme. Mutlu nazar değer.
<laughs> Ben gargacıyım. Sen de postacısın.
Ben postacıyım. Aa posta. Olabilir, mantıklı.
Gökçü ya.
Posta gibi geliyor.
Posta deyip geçmeyin oğlum. Yani iyi kuştur posta.
Abi ben kuşlarım posta.
Yerini bilir, yurdunu bilir.
Size böyle bir şey söyleyeyim, evet. Gerçeği açıklıyorum abi. Ben beyazı postayla.
<laughs>
<laughs> Artık oradan geliyor.
Gerçeği aç.
<laughs>
Gerçeği aç. Adana, Adana.
Ulan iyi bir oyunlu kuşu acaba postayla kırsan ne olur?
Posta. Oynar.
Ya o verdiğin o şey neydi?
Ne?
Postayla kırıktı işte o tepeli. Cik cik paçasız.
Tabii.
Kim verdi?
Ha, pazarda kaçtı ya.
Sen verdin ya çocuğa. Kim? Sen mi hediye ettin? Kim hediye etti?
He.
Ben verdiydim ya.
İyi kuş da mı eşleşmiş postayla?
Tabii.
La Miro'yla istiyorum ya.
İnşallah iyidir inşallah Mutlu.
Oğlum uçursaydın ya onu bir baksaydık ya.
Abi şeyse hiç atma.
Heh.
Ay maşallah.
Ne ayna vardı.
Ben bu kuşu bir yerden tanıyorum. Bir tarafın bir tarafından aynası komple bir tane şey var, bir tarafında iki tane.
Bu kuşlardan mutlu. Bunların bir tanesini şu anda teke aldım. Büyüklerini teke aldım. Şu anda tekte. Yani ona atmaca vurmuştu.
Evet abi. Evet.
Kanadını sağ tarafını komple götürmüştü. Şu anda uçuyor. Yani tekte bir ara gelir onu da çekersin. Yaklaşık bir on dört on beş tane atlıyor buraya. Metrajı kısa da on beş metre, on üç metre, on metre, on beş metre. altı takla, yedi takla inerken de yedi sekiz takla, on dört takla bazen on beş takla buraya iniyor.
Değişik şeyine göre, gününe göre değişiyor hayvan.
Evet.
Bir geliyor bir.
Heh, şimdi bunlar da yavaş yavaş e, büyük ihtimal sıka girmeye başlarlar. Zamanları geliyor çünkü bunların da.
Limon iyiymiş Veysel.
Abi bu inişte hani hedefe inerken taklalı iniyor ya.
Heh.
O attığı taklaya göre puan veriyorlar mı?
Tabii. İniş puanı var bir de.
Evet.
Kuşların arasından kalkıyor ayrı puan değil mi?
Ben şey
Ayrı yüz puan. Artı yüz. Kuşların arasından kuş kaldırırsan yüz puan artı.
vallahi mı?
Tabii.
Yarın gel lan kuşların arasından kaldırak.
Ne zorluğu var ki abi, kalkmaz mı?
He?
Kalkmaz mı ya?
Deneyelim mi bir de öyle?
Ne kalk?
Deneyelim.
Kuşların arasından
Vallahi deneyelim.
Bak sana bir şey söyleyeyim
kalk abi, bunlara bak.
O kuşsuz kaldırıyor.
mi?
Ha?
Ço- çoğu kuşsuz kaldırıyor ama kuşun arasından kalkmasını istiyorsan o sopa var ya.
Kuşsuz kaldırıyor.
Onu
Hayır, makaslı kuşun makaslı kuşların arasından
Bak.
Ha,
kaldır.
ama bir de böyle bir şey yapıyorlar.
öyle kaldırabilirsin işte. O kuşun arasından artı yüz puan.
Böyle bir şey yapıyorlar ama abi kuşu ayırıyorlar. Ondan sonra kaldırıyorlar.
Tam öyle zaten öteki kuşlar kalkmasın diye. Az onları kenara önüne atarsın kaldırırsın.
Yani önemli olan
yüz puan.
yüz puan.
kuşun yerde kuş varken kalkması, düzlemesi.
Yerde kuş olacak. on tane kuş olacak. Bak geliyorlar Mutlu. Bunları çeksen bak bunlar çok güzel, seviyorum ben bunları.
Veysel. Onu öyle nasıl alıştıracağım? Bak bir tane be sağ, hayır, sabit bir tane sopan olacak.
Lan kaldırırım ben ya.
Kuş her uçuma çıktığında o sopayı görecek. O sopayı gördün mü kalktığını bilecek.
Kalkacak. Oğlum altına makaslı kuş da koyacaksın, alıştıracaksın.
Aynen makaslı kuş olacak.
Benimkiler hep uçuyor.
Alıştıracaksın.
Ya rüzgar da hep güneşe doğru götürüyor kuşları.
Evet.
Makaslı kuşların arasından alıştıracaksın sopayla
Ben
Abicim ben
kalkmasına.
bir şeyde gördüm abi
Bak
şekeri kal
çizelgede.
bak bak gel. Şunları çeksen. Hem muhabbet bak bak.
Adamın kuşu abi mesela.
güneşe bak, güneşe dönmesi abi çok aşırı kameranın şeyini alıyor.
Aynen bak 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 nasıl dönüyor bak bak. Evet. Ya rüzgar götürüyor.
Abi otuz yedi taklayla inmiş.
Senin evin yönü mü ters duruyor? Biz niye çekemiyoruz burada?
Ağrı ama Adıyaman'da.
Ya rüzgar rüzgar götürüyor. Kuşlar hep rüzgar oradan.
Evet.
Bak hayvan zor geliyor bu tarafa.
Senin burada sabah çok güzel video çekiliyor.
Evet.
Geçen geldim ya, güzel video olmuştu.
Evet.
Gerçek.
Böyle bak şöyle çevirir çevirmez kuş görünmüyor zaten.
Evet. Evet bak. Bunlar yakında sıka girerler. Kardeşleri sıka girmeden başladı direkt kafa kaldırmaya. Bak ikili üçlü dönüyorlar bak böyle.
Hüseyin abi şunda kuş var mı ya?
He?
Şunda kuş var mı?
Nereye?
Benim ya.
Var var o uçum kümesi ya.
İşte öyle rüzgar vurmuyor mu böyle?
Yo vurmuyor. Etrafı kapalı ya, sadece önü açık.
Ters ya,
Bu kümesin dört tarafı kapalı, sadece önü açıksa hiçbir şekilde bir şey olmaz. İsterse fırtına yağmur yağsın. Ceyran yapacak yeri olmayacak.
Evet. Ceyran'da insan böyle ölür sabah.
Arka, üst, sağ, sol kapalı olacak. Ön açık olsun, hiçbir şey olmaz. Bak bak nasıl çalışıyor.
Bak o kadar apartman var, binalar hiç akmıyorlar, hiç kuş atmıyor burada.
Abi kuşun içinde olacak ya. Ben bir tane kuş aldım abi. Kuşu kaldırıyorum. Lan o kadar çatı var. Dam var. Elektrik direğine konmak nedir ya?
Evet.
<laughs>
Buraya da gönderdiler öyle. Bazı arkadaşlarımız abi bunu uçur. Abi bunun sonunu bir görelim. Ya elektrikçi oldu ya şey müteahhit oldu. O Allah'a sığındı, camiye kondu. Camiye vallahi minarenin o şey kubbesinin şeyine katlarına konuyor.
Ama ben ben o kuşu tebrik ederim abi. En en azından <laughs> Allah'a sığınmış.
Evet, katlarına konuyor.
Hüseyin abinin kuşlar işte Allah'a yakın kuşlar güzel.
Yani
Gel.
Gider giderim abi.
aferin size eşek sıpaları. Aferin.
Şimdi nasıl bana hemen Instagram'dan yazar. Abi bir gün ben yokum ya hemen ziyarete geldiniz diye.
Abi ben kargızı gönderdiysem beyefendi de gönderecek. Kusura bakmasın. Benim için Alanya'dan geldiler.
Kim? Nasuh mu?
Aynen.
Ama ona da ta İstanbul'dan geldim.
İmkanı yok. Yani.
Bana da Muğla'dan geldiler abi.
Sana bir şey diyeyim mi? Telefon bile açmaz şu an.
Evet. Aferin gel. Aferin size eşek sıpaları.
Abi burada işte böyle kupaya kuşu nasıl kaldıracaksın?
Yo yo. Telif yemezsek yo.
Ya kurban işte yok.
Ben kuşa nasıl kaldım? Çağıracaksın adamları buraya. Kuş gelecek sefere araba sürsün, korna sürsün, bozulacak.
Evet. Aferin lan.
Abicim boşa mı diyoruz arsa alacağız dört dönüm beş dönüm diye.
Evet.
Bir dönüm sana bir dönüm bana.
Abi şey var.
Veyso'yu bilmiyorum ona da
Benim kendi
Parasını verirsiniz herhalde.
alabiliriz.
beyaza girmeden önce kendi damızlıklarım vardı ya.
Oğlum benim gibi bir adamı arsanızda bulunduracaksınız. Paranızı kendi aranızda toplayın, bana da alın biraz.
Sağlam kuş besleyen var mı?
Niye?
Böyle bir erkek de kendi
Oğlum benim gibi bir adamı alacaksınız abi.
<laughs> Ya Bülent abi ya.
ellerinde tutamaz.
Ben pantolonu uçurayım, siz keyfinizi sürün.
Böyle diyorsun diyorsun.
Ne güzel. Parasını verin abi. Evet. Gökhan söz verdi bana yüz bin verecek.
Ben ben sana Miro uçurayım sen bana arsa parası ver.
Ya oturuşa bak. Gökhan dedi ki sana yüz bin lira vereceğim dedi bana.
Hmm.
Neye?
Ha?
Neye?
Bana.
Kuş uçurur, uçurursan mı?
Yok. Arsayı ben alacağım sana dedi.
Öyle bir şey varsa ben de uçurayım.
Arsayı ben sana alacağım, yüz bin lira vereceğim dedi.
Abi yüz bin arsa alamıyoruz.
Niye? Üç kişi al, dört kişi alacaksınız.
yüz elli binden aşağı arsa alamayız.
Tamam elli desem ver ne olur yani. İki tane villam var, üç tane var.
E ben kendim nasıl alacağım?
Gel lan Mutlu gel.
Mutlu. Sen işini bilirsin.
<laughs>
Kameralar açık şimdi, konuşturma beni.
Çözer mi?
Ha?
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Allah. Bu niye götünü gösteriyor?
Oğlum yirmi beş lira sen ver.
Gel gel gel.
Oğlum öyle bir şey olsa. Ay maşallah ya. Bu boz mu?
Bu işte ne demek biliyor musun abi? Bu yer hakimiyeti demek kuşta.
Bu boz mu? Ayna kuyruk.
Abi ee, duman.
Çok yoruldu yoruldu.
Nasıl bu?
Mavi de olabilir.
Pembe.
Şekeri iyi de.
Ayna kuyruk ne abi? Dumanlı mı?
Kardeş ikisi kardeş.
Boz mu o da?
Boz.
Allah Allah. Başka gözüküyor aşağıdan.
Açık boz ama.
Boz boz.
Ana şarjım bitmiş. Arkadaşlar telefonun şeyi kararmış, şarjım bitmiş. Nerede lan powerbank?
Sokak.
Powerbank'ini tak.
Ya dur. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Bülent abi part ikiyi çeksin bize. Powerbank var da Bülent abi de çeksin. Yazık adam ekmek parası buraya kadar geldik. Part iki de onda olsun değil mi Bülent abi? Yeni bir yeni bir
Oğlum şarjım bitiyorsa çekeyim. Dandik dandik telefonları kullanıyorsunuz, şarjı bitiyor on dakikada ya.
on dakikada mı?
He, iki tane villası var, üç milyon lira ediyor. Kullandığı telefona bak ya.
<laughs> Ya Bülent abi.
Ayıp ya. Vallahi ayıp.
Gökhan abi bir montajda şey yazmışım. Kumda oyna diyor ya. <laughs> Onu da buraya yazarım montajda.
Devam ediyorum.
Evet. Yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Ben telefonu şarja takayım. Hüseyin abi kanala şeye intro hazırlayacağım daha. Şarjım dolsun biraz.
Evet arkadaşlar.
Yeni bir videoda görüşürüz.
Herkese hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun. Bu Fantomcuya da dislike atın. Benim telefonuma kötü diyor. Dislike. Fantomcu Bülent.
Mutlunun